Üretim Hattı'nın bu haftaki konuğu Antalya O S B Teknopark Başkan Yardımcısı Hakkı Ergin Civan. Hoş geldiniz Ergin Bey.
Hoş bulduk.
En baştan başlayalım. Teknopark nedir? Ne iş yapar?
Adından da anlaşılacağı gibi teknoloji ve ekonomik gelişimin sağlanması için kurulan oluşumlar. Dünyada teknoparkların e, tarihçesi bin dokuz yüz ellili yıllara kadar gidiyor. Ve en bilinen dünyadaki teknopark da Silikon Vadisi. Stanford Üniversitesi'nin öncülüğünde kurulan bu teknoloji bölgesi Amerika'nın e, dünyada ekonomik olarak özellikle teknoloji alanındaki ilerlemesinin katalizör görevini görmüş bölgedir. Apple gibi, Google gibi, Facebook gibi, Tesla gibi, Intel gibi markaların hepsi bu teknoloji geliştirme bölgesinden, Silikon Vadisi'nden çıkmış firmalardır.
Antalya, Silikon Vadisi modelinin uygulanabileceği bir potansiyele sahip olduğu için mi Teknopark kurdunuz?
Her ne kadar Antalya bir sanayi şehri olarak alım, anılmasa da, daha çok turizmiyle, tarımıyla öne çıksa da, tabii bu turizmin ve tarımın, özellikle örtü, örtü altı tarımın Antalya'da çok gelişmesinden dolayı ve turizmde de Türkiye'nin bir numaralı merkezi Antalya, sanayi de bununla beraber çok hızlı bir şekilde özellikle iki binli yılların başından itibaren gelişmeye başladı. Ve bu gelişimin ana merkezi de organize sanayi bölgesi. Son derece çevreci ve sürdürülebilir örnek bir organize sanayi bölgesi. Böyle bir organize sanayi bölgesi, yani rüştünü ispat etmiş, kendini ispat etmiş bir organize sanayi bölgesinin teknopark yatırımı zaten olması gerekiyordu. Ar-Ge'ye dayalı üretimde e, teknolojinin imkanlarından faydalanarak, teknoparkların sağladığı imkanlardan faydalanarak bu ekosistemin içinde mutlaka bir teknoparka ihtiyaç vardı. Antalya Organize Sanayi Bölgesi'nin öncülüğünde de bölgemizdeki Akdeniz Üniversitesi, Bilim Üniversitesi, Antalya Ticaret ve Sanayi Odası ve yine Genç Organize Sanayi Derneği'ni de bünyesine alarak iki bin on sekiz yılında resmi olarak kurulmuş Teknopark burası, Teknoloji Geliştirme Bölgesi. Organize Sanayi Bölgesi'nin de içinde son derece doğru kurgulanmış ve önemli teknolojik gelişimlere de ev sahipliği edecek bir kurum.
Katılımcılarınıza sağladığınız imkanlar nelerdir?
İçinde bulunduğumuz bu mekan yaklaşık beş bin metrekare kiralanabilir ofislere sahip.
Kuluçka merkezi olan bu bina Teknopark'ın e, yatırımcılara kiraya verdiği, işte bunlar yazılım firmaları olabilir, teknoloji firmaları olabilir, tarıma dayalı Ar-Ge yapan firmalar olabilir veya organize sanayi bölgesinde faaliyet gösteren firmalar gelip burada Ar-Ge amaçlı araştırmalarını, ürün geliştirmelerini yapacakları yerler kiralayabilirler. Burayı A blok diyoruz, B, C ve D bloklarımız var. Onların da kaba inşaatları bitti. Şimdi ince inşaatlarına başlıyoruz. En kısa sürede onları da tamamladığımızda toplam on bin metrekare burada kiralanabilir alanımız olacak. Ayrıca laboratuvarlar da olacak. Bunların içinde birçok teknolojik üç D, üç D yazıcı, yazıcılardan tutun da teknolojik üretim aşamasında ihtiyaç olan araç gereçler olacak. Tabii bunlar buradaki firmaların ihtiyaçlarına göre belirlenip kurulacak. Bununla ilgili fizibilite çalışmalarını zaten şu anda yaptık. İşin yatırım aşamasına da geçmek üzereyiz. Kuluçka'dan başlayarak ondan sonra ofislerde Ar-Ge yaparak firmalar ürün geliştiriyorlar. Ama geliştirilen bu ürünün ekonomik bir değer elde edebilmesi için seri üretimine de ihtiyaç var. E, seri üretime geçilebilmesi için firmaların fiziksel bir mekana ihtiyacı var. Organize sanayi bölgemizdeki Teknopark da bu imkanı da sunuyor yatırımcısına. O geliştirdiği, Ar-Ge'sini yaptığı ürünü üretmesi için de kendilerine yer tahsis ediyoruz ve bu tahsis ettiğimiz yeri otuz beş yıllığına kiralıyoruz yatırımcıya. Kendi binasını üstüne yapıyor, üretim ofislerini, laboratuvarlarını, artık onun üretmesi için ne gerekiyorsa inşa ediyor. İnşa ettikten sonra üretimini yapmaya başlıyor. Bu organize sanayi bölgesinin ruhuna uygun Teknopark modeli zaten. Ve bakanlığın da son dönemlerde yatırımcıları yönlendirmek istediği model de bu. Biz burada bunu uygulamaya başladık. Şu anda iki firmamız burada faaliyete geçti. Üretimlerini yapıyor. Tüm arsalarımızı da tahsis ettik. İnşallah yakın bir sürede yirmiye yakın firma burada kendi binalarında Ar-Ge'lerini yaptıkları ürünleri üretecekler ve çok ciddi katma değer yaratarak, ciddi miktarda ihracat yaparak ki bunlar da Türkiye'nin biliyorsunuz ekonomik olarak önemli sorunlarından biri de ihracatta kilogram birim değeri. Maalesef biz bu konuda biraz düşük rakamlar ama teknoparklarda üretilen ürünler katma değerli teknolojik ürünler olduğu için bu rakamlar çok yüksek, yirmi, otuz, kırk dolarlar seviyesine kadar çıkabiliyor. Veyahut da ithalatı yapılan ürünlerin ikamesi burada yerli üretimle sağlanacak. Bu da bizim ülkemizin hem ihracatına hem de cari açığına çok ciddi katkı sağlayacaktır.
Teknopark'ın yatırımcılara sağladığı faydalar nelerdir?
Ar-Ge'si yapılıp üretilen ürünlerde kurumlar vergisi istisnası var.
Çalışanların e, sigorta primlerinde, gelir vergisi stopajlarından, işveren priminden muaf firmalar. Makine e, aldıkları zaman bir takım avantajlar var. K D V istisnası var. Ciddi miktarda e, devletin desteği var. Onun için bu teknoparklar zaten gelişime çok açık e, ve yatırımcıların tercih ettiği üretim mekanları ve Ar-Ge mekanları. Tabii ayrıca bir de kuluçka merkezi de var bizim e, bünyemizde. Yani yeni girişimcilerin de bu kuluçka merkezlerinde e, çalışarak sağlanan avantajlar sonucunda inşallah Ar-Ge'lerine ve ürgelerine kuluçka merkezinden başlayarak devam etmelerini sağlayacak da bir ekosistem var. Kuluçka merkezinde bir firmanın faaliyet gösterebilmesi için yeni bir firma olması gerekiyor. Mesela orada bizim aldığımız kiralar çok düşük, sembolik seviyelerde. Bizim amacımız o kuluçkaya gelen e, genç firmaların, ki genelde de genç arkadaşlar oluyor bunlar, genç girişimciler oluyor. Girişimlerini olgunlaştıracak mekan olarak bu teknoparkı seçmeleri.
Teknoparkınız bünyesinde bir girişim sermayesi yatırım fonu da olacak sanırım.
Girişim sermaye fonu oluşturmaya için çalışmalarımız başladı. İnşallah en kısa sürede o da oluşturulacak. Oradaki amaç da şu, yeni girişimlere, işte belki kuluçka merkezinde başlayan veya kuluçka aşamasını aşıp artık normal Ar-Ge seviyesine gelmiş projelerin ihtiyacı olan sermayeyi bu girişim sermaye fonu Teknopark çatısı altında sağlayarak bu firmaların en kısa sürede Ar-Ge'den üretime geçmelerini sağlayacak bir ekonomik model oluşturmaya çalışıyoruz biz. Girişim sermaye fonu aracılığıyla bu projelere bu desteği, ekonomik desteği sağlamayı hedefliyoruz.
Firma kabullerini nasıl yapıyorsunuz?
Burada bir firmanın faaliyete geçebilmesi için müracaat aşaması var ki bu bakanlık tarafından belirlenmiş bir standart, bir Türkiye'deki bütün teknoparklar için geçerli bir e, prosedürdür. Orada projesini bize sunuyor. Akademisyenlerden oluşan üç kişilik bir hakem heyeti bu projeyi değerlendiriyor. Onların değerlendirmesinin olumlu gelmesi sonucunda biz müracaatı kabul edip Teknopark'a o firmayı kabul edebiliyoruz.
Burada nasıl bir ekosistem oluşturmayı hedefliyorsunuz?
Teknoparklarda bütün dünyada, sadece Türkiye'de değil, yazılım firmaları önemli. Burada da yazılım firmaları var ve olacak. İnşallah yenileri de gelecek. Tabii Antalya Organize Sanayi Bölgesi gibi çok farklı üretim alanlarının olduğu bir bölgede sadece yazılım firmalarıyla sınırlı kalmak istemiyoruz doğal olarak. Nanoteknolojiden biyoteknolojiye, tarımla ilgili bir takım Ar-Ge'lerin de burada olmasını istiyoruz. Zaten var o tür firmalar da burada. Onların da artması yönünde çalışmalarımız var. Yani tek bir sektöre bağımlı kalmak istemiyoruz.
Üniversiteler bu ekosistemin içerisinde yer alacak mı?
Buranın dediğim gibi ortaklarının arasında hem Akdeniz hem de Bilim Üniversitesi'nin olması tesadüf değil. Zaten onu oradaki amaç da üniversite sanayi işbirliğini Ar-Ge'den Ürge'ye geçiş süreçlerini üniversitelerden alacağımız bilgi birikimi, hocalarımızın katkısıyla bu projelerin hayata geçmesi açısından burada bir ortaklık kurmamız tamamen bu modelin gerçekleşmesine olanak sağlamak için kurulmuş, kurgulanmıştır. Hatta bizim bir yeşil yol projemiz var. Tek, bu teknoloji geliştirme bölgemizden hemen komşumuz olan, organize sanayi bölgesinin komşusu olan Bilim Üniversitesi'ne de ulaşımı sağlayacak, aradaki duvarları kaldıracağımız, üniversiteden hocalarımızın, öğrencilerimizin rahatlıkla buraya gidebileceği veya buradaki yatırımcılarımızın üniversiteye gidebileceği sembolik de bir yol oluşturacağız ve bu yol sembolik olarak kalmayacak inşallah. Aynı zamanda karşılıklı alışverişi de e, üniversiteyle teknoloji geliştirme bölgesi arasında sağlayacağını umuyoruz.
Ar-Ge yapmanın önünde engeller var mı? Ne yapılırsa Ar-Ge faaliyetleri daha da güçlenir?
Açıkçası bir engel olduğunu düşünmüyorum. Çünkü bakanlığımız da, üniversitelerimizde ve diğer sivil toplum kuruluşlarımızda ve özel sektörümüzde Ar-Ge'nin önemini kavramış durumda. Konuşmamın başında biliyorsunuz Silikon Vadisi'ni örnek verdim. En önemli özelliği çok iyi bir üniversitenin yanında kurulmuş. Stanford Üniversitesi gibi teknolojiye, mühendisliğe çok önem veren dünya çapında birinci sınıf bir üniversite. Ama tabii Amerika'nın sermaye gücü de, bu yatırımların hayata geçirilmesindeki sermaye gücünün de çok büyük önemi var. Onun için bizim, bizim de Ar-Ge yapanların önünü açabilmemiz için mutlaka hem iç hem de dış kaynaklardan finansman sorununu çözmemiz lazım. Daha fazla finansman sağlayabilmemiz lazım. Tabii bunlar hep birbirini tetikleyen konular. Yani ne kadar başarılı Ar-Ge Türkiye'de çıkarsa finansman da o kadar hızlı bir şekilde işte melek yatırımcılar, venture sermayesi, girişim sermayesi hem iç kaynak hem de dış kaynak olarak bu yatırımcıların önüne geçecek. Yani bunlar birbirine bir, bir, bir sinerji oluşturuyor. Birbirini destekleyen konular. Teknoparklar da inşallah bu tür projelerin hayata geçmesi hem de destek bulabilmesi için uygun gelişme alanları olacaktır diye düşünüyorum.
Programımıza katıldığınız için çok teşekkür ederiz Ergin Bey. Üretim hattını yatırımcılara ve girişimcilere mesajınız ile kapatalım.
Yani iyi bir fikir, iyi bir proje haline getirmek için sistemli çalışmaları lazım.
İyi e, araştırmaları lazım yapacakları projeyi. Çok fazla imkan var genç girişimcilere. Bu imkanları iyi araştırıp doğru yerlerden doğru destekleri almaları, e, üniversiteleri, teknoloji geliştirme bölgelerinin sunduğu avantajları kullanmalarını öneriyorum. İstikbal bu tür teknolojik gelişimlerde, bu gelişimler de bizim gençlerimiz inşallah öncülük edecekler. Doğru projeyle, doğru yol haritasıyla yola çıkarlarsa başarılı olma şansları çok yüksek. Burası artık faaliyete geçti. Projelerini hazırlayan arkadaşlarımızı Antalya Teknopark'a bekliyoruz. Online olarak müracaat edebilirler web sitemiz üzerinden. Doğru yerde, doğru bir mekan, doğru kurgulanmış bir teknokent burası. Kapımız tüm girişimcilere, tüm Ar-Ge yapan arkadaşlara açık. Biz her türlü desteği vermeye hazırız. Yeter ki gelsinler, bizimle konuşsunlar, müracaatlarını yapsınlar. Biz hazırız, onları da bekliyoruz.